15 yıl kadar toprağın altında kalıp olgunlaşırken diğerleri 6 yılda olgunlaşıyor. Yani çok çok uzun bir süre olgunlaşması için, işe yaraması için zaman gerekiyor. Böyle bir temel bilgi var. Şimdi bu cinsel bizim vücudumuzda ne yapıyor? Ben öncelikle ne zarar veriyor diye baktım. Bilinen hiçbir kanıtlanmış zararı yok. Şuna zarar verir, buna zarar, şunlar kullanmasın, bunlar kullanmasın o konuda bilinen hiçbir kanıtlanmış zararı yok. Benim için de kendimde bel fıtığım vardı. Güven rahatlıkla bunu kullanayım dedim ki bu bitkisel tedaviler konusunda da uzmanlığım var. Kötöterapi uzmanlığım var. Ve cinselce hiç kullanmamıştım daha önce. İlk defa Van Mor Batları'nda denedim. İki tane 10 kiloluk suyu alıp da birinci kata çıkarttığımda bir hafta belim iki tane, üç tane bant yapıştırdım. İkişer gün arayla. toplam altı gün. Sonra da birini tuttum, kaldırdım. Çok rahat kaldırdım. Maşallah. Ne ağrı var ne bir şey. Sonra da kaldırdığım kişiyi tarttım, 54 kilo. Ay maşallah. <gülüyor> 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 i̇ki tane 10 kiloyu kaldıramıyorken 54 kiloyu çok rahat kaldırdım. Ne benim sızladı ne bir şey. Demek ki cinsel işe yarıyormuş. Bunu da ben de kabul ettim. Şimdi. Tam bir mekanizmasını anlatacağım size. Anlatırken de şeker hastalığını örnek veriyorum. <laughs> bir şeker hastasında cinsel nasıl bir şey arıyor? Bunu anladığımız zaman her şeyi anlamış oluyoruz. Şimdi şeker hastasının pankreasından insülin salgılanmıyor. Ya da az salgılanıyor. Cinsengi verdiğimiz zaman pankreas düzgün çalışıyor ve oradan insülin salgılanmaya başlıyor. Bu bir. İnsülinin görevi şekerin hücrenin içine girmesini sağlamak. Cinsengi verdiğimizde şeker hücrenin içine daha kolay giriyor. İnsülinin işini de kolay Sonra şeker hücrenin içine ne yapacak? Tamam şekerimiz düştü ama o şeker hücrede nasıl çalışacak? İşte cinsel hücrenin o şekeri doğru dürüst kullanmasını sağlıyor. Hücrenin çalışmasını sağlıyor, beslenmesini sağlıyor ve verimli olmasını sağlıyor. Yani hücrenin zarını değiştiriyor, hücrenin içindeki çalışkıtma mekanizmasını değiştiriyor. Bu durumda o hücre hastaysa iyileşiyor ve canlanıyor. Yani sizin vücudunuzdaki her bir hücreyi tek tek iyileştirerek iyileştiriyor o damarlar nasıl iyileşiyor zannediyorsunuz? Damarların içindeki hücreler düzeldiği için o damarlar düzeliyor. Varis hastalığında görüyoruz. Varisi yani şu ilaç, bu ilaç falan da düzeltmenin imkanı yok. Başladı mı gidiyor. Ameliyatla yapıyorlar lazerle. Varis çorabıyla sıkıştırıyorlar. Öyle idare edip gidiyorsunuz. Ama bunu yapıştırdığınız zaman o hücrelerdeki iyileşme varisin ortadan kaybolmasını sağlıyor. Hatta öyle ki bir tanıdığım da yine bel fıtığı vardı. Şimdi herkes kendi derdinden gidiyor ya. Beline yapıştırdığım kişinin ayağındaki varislerin de solmaya başladığını gördüm. Demek ki bu vücudun her tarafına yayılıyor. Yani sırtınıza yapıştırdığınızda bütün vücudunuza yayılıyor. Ayak tabanına yapıştırdığınızda ki ayak tabanındaki deri çok kalındır. Kolay kolay bir şey yenilmez. Bütün vücudunuza yapıştırıyor. Yayılıyor.

...çok zorlanıyor. Bunun çıkmana saygı da olur mu? Olur. Yani ne e, Sizi buraya kim davet etti? Biz de Özlem Hanım'dan. Tamam bilgi veririz. O, o zaman, zaman. <laughs> Salam. Öz, özlem hanıma yapışacaksınız. <laughs> benim kızımı iyileştir diyeceksiniz. Tamam. Gereken o yapacak.